Çocuklar, bugün Brums şehri cıvıl cıvıl çocuk sesleriyle. Ama Robocar Poli görünürde yok. Ha, sanırım geliyor. Acelem var, acelem var. Bir an önce yetişmeliyim. Hey Dampu, hız yapma, plan yap. Acelem var Poli, bir an önce yetişmeliyim. Hemen şehri turlamalıyım. Çocuklarımıza bakın. Hepsi oyun parkında oynuyorlar. Bu Mini. Klini ve arkadaşı da salıncakta sallanıyorlar. Hey çocuklar, ne var burada? Bakın. Hop. Tabii ki top Mini. Oynamaya ne dersin bizimle top? Ben de çok istiyorum. Haydi oynayalım o zaman. Ortada fare oynayalım mı? Oynayalım. O zaman kim fare? Ben fare. Ve arkadaşlar topumuz yola gitti. Dikkat et Mini, Dampu geliyor. Aa, aman tanrım, aman tanrım. Dampu devrildi. Oo, ne yapmalıyız? Hemen Amber'ı çağıralım. Amber, Amber. Aa, aman tanrım. Bir ses duydum. Sanırım bir kaza oldu. Dampu, ne oldu sana? Canın acıyor mu? Amber, canım acımıyor ama beni düzeltirseniz problem ortadan kalkacak. Amber, ben Haley'i çağırıyorum. Haley! Önemli bir görev beni bekliyor. Aa, Dampu! Dampu'yu düzeltmeliyiz. Dampu, hızlı olmaman gerekli. Evet Poli, bir daha hız yapmayacağım.
Poli, bu oyun parkını korumalıyız. Çocukların topu yola gidiyor. Evet Amber, bunun için hemen yol kenarlarına bariyer yaptıracağım. Çocuklar, Robocar Poli ekibine kamyon bariyer getirdi. Brums şehri bu bariyerlerle daha güvenli olacak. Bu bariyerlerle oyun parkının etrafını kapatalım ve çocuklar oyun parkında daha güvenli oynasınlar. Arkadaşlar, artık parkımız çok güvenli. Artık güvende oynayabiliriz. Lay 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 lay. Amber, bugün çok önemli bir iş başardık. Evet Poli. Çocuklar, her zaman güvenli parklarda oynayın. Yol kenarlarında asla oynamayın. Çünkü arabalar çarpabilir.